Eda Akgün Hava Yolları'ndan herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün rodaj yapıyoruz. Yollardayım gördüğünüz gibi. Bu hızlarda rodaj yapmaya çalışıyorum. Şu anda motorumuz şöyle göstereyim size, 456 kilometrede. Şurada benzinliğe çekelim. Size şu makinenin güzelliğini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi motorum bu. Motosiklet çok iyi duruyor ya. Şöyle. Motor mavi mavi o kadar çok parlıyor ki. Şu tipe bak. Çok güzel motor ya. Evet, 458 kilometre oldu şöyle göreceğiniz gibi. Şu an tamamen tüm odağımı şu rodaja verdim. 2024 model R1'imiz var altımızda. Şöyle de kapatayım kaskın vizörünü. AGV pizzalarda biliyorsunuz vizör pat diye kapanıyor. Rodaj yapmak için bir yerlere gidiyorum. Sabah da Savaş abim aradı. Ferik Egzoz. Sağ olsun, hayırlı olsun dileklerini söyledi. Hem rodaj yapmış olurum hem de onların yanına ziyarete gitmiş olurum diye düşündüm. Bak bak bak, gösterge gece moduna geçiyor. Çok iyi ya. 1000 kilometreye kadar aynen bu hızlarda süreceğim. Aslında biraz keyifsizim. Şu rodaj faslını hiç sevmiyorum. Bir an önce şu rodaj bitse de gazlasam, makinenin hakkını versem. Daha 500 kilometremiz var. Rodaj olayını bilmeyenler için de size şöyle bir rodajı anlatmış olayım. Sıfır motosikletlerde olan tüm aksamların, yani sadece motor ve mekanik değil, tüm aksamların şu gördüğünüz birbirine alışmasına rodaj deniliyor. Motor çok güzel ya ama tadına henüz varamadım. 6000 deviri geçmeyeceksin dediler. 8000 devire kısıtladılar. Böyle 6000 deviri geçmeden, motoru zorlamadan rodajı bitirelim. 500 kilometremiz kaldı önümüzde. Sonra da çok güzel deli videolar gelecek. O yüzden şimdiden abone olmayı unutmuyorsunuz. Olun, abone olmazsanız küserim. Aha. Benzin ışığımız mı yandı? <laughs> Rodaj döneminde olmamızın büyük bir şeyi var. Çünkü hiç basmıyorum. Daha yeni fullledim benzini. Kesinlikle rodajdan kaynaklı. Yani 100-150'yi geçmiyorum. Hani basmış olsam tamam diyeceğim. Ama hiç basmadım. Shell petrolden almamamı söyledi. 95 oktan olması lazımmış. İlerleyen süreçlerde oksijen sensörüne zarar verebiliyormuş. Henüz basamasak da ben çok sevdim. Ve bu motosikletin uzun ömürlü olmasını istiyorum. Her kullanıcının istediği gibi. Bana sıkıntı çıkartmasın. O yüzden rodajını çok iyi yapmam lazım. <laughs> Kadın bana bakıyor şuradan.
Ha, gülüyorlar. <laughs> Ya motor çok dikkat çekiyor ya. Motorun rengi acayip hoşuma gidiyor. Bu motoru siyah çevirin demişsiniz. Ama ben maviden gayet memnunum. Mavi bir de sevdiğim bir renk. Anneme de söylüyorum, dolabımın masmavi olmasına hazırlıklı ol diyorum. Gülüyor bana. Buraya gelmeyeli bayağı bir olmuş ya. Abi çok az geri alabileceğim mi? Teşekkürler. Evet, şu an ZX10'layız. Akşam ettik. Şu an önümde ZX10 var. Plakasız, egzozlu. Şu an bana hava atıyor. Ben rodajdayım. Gidemiyorum. Basamıyorum. Ani gaz vermemem gerekiyor. Ve bana şu an hava atıyor ama ben bunu gününü göstereceğim. Şu rodaj bir bitsin. <laughs> Şu an benimle dalga geçiyor ya. Vallahi billahi dalga geçiyor ya. Ya benim moralimi bozuyorsun ama ya. Şu an model falan hiçbir şey umurumda değil. Şu an şöyle gazlıyor ya. Beni bitiren o. Bir de o egzozun sesi. Ben buna egzozla takacağım galiba. Yani ben şu an keyif alamıyorum. O şu an deli gibi keyif alıyor. Ama sesi çok güzel. <laughs> R1'e de egzoz takacağım. O vites değişirkenki sesler çok fena olacak.
Senin telefonundan konum atıp bana vermen lazım. Benim şarjım bitti. Ben tek elle
Ya telefonum düşerse?
hemen Zorlu'ya gidiyoruz abi.
<laughs> Yalnız yeşil mavi harbiden güzel duruyor. Ya ben de egzoz takmak istiyorum. Göstereceğim. Çok... Ya. Aa, arkadakiler onlar. Ha. Yolda durdu.
Devri geçmeyeceğim.
Tamam, sahil yolunu biliyorum sadece. Ay. Çok iyi.
O şey değil mi ya Eda Akgün?
Evet, merhabalar. İyi, sen ne yapıyorsun? Ah, benim motor geliyor. Piyasa mekanı.
Gözler direkt böyle ha. Direkt sende.
Teşekkür ederim. Ve o gün geldi. Yemin ederim çok heyecanlıyım. Çünkü bugün rodaj bakımı günü. 4-5 gün oldu sanırsam. Rodaj süresini biraz yaydım. Şimdi bizim devrimiz başlıyor ama rodaj bitti. Tehlikenin farkındasınızdır umarım. Ya bugün gerçekten heyecanlıyım. Sabahın körüne gittim, randevu aldım. Rodaj olayını bilmeyen çok insan var. Ben bunu Instagram'da fark ettim. Rodajla ilgili hikaye paylaştım. Ve rodaj hakkında hiç bilgisi olmayan insanlar var. Diyecekler şimdi ne çabuk yaptın. <laughs> Bir haftaya yaydım diyeceğim hatta. Öyle. Evet.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. Nasılsınız? İyiyim ben de. Rodaj için geldim. Randevum vardı. Tamamdır. Efendim?
Bakıma birazdan alınacak.
Tamamdır, teşekkür ederim. Çok tatlısın. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim ben de. Rodaj için geldim. Motoru bıraktım.
Ne kadar kısa sürede.
<laughs> Kısa mı? Ben yaymış halim bu özellikle. Çekimi neden yapıyor bu arada?
Öncesinde fotoğrafları çekiliyor ki bize bu şekilde geldi.
Çok mantıklı. Bu arada gurur duyulacak kadınsın, biliyorsun değil mi? Rodajımı sen yapar mısın, bakımımı?
Zaten evet, sıra bende.
<laughs> Kaydı açtınız aynen. İmzamı falan attım. <laughs> Ya motora bak be. Değerse benim nazarım değecek. Kadının eli bir işe değince o iş ekstra güzelleşiyor. Yani bu duruşunuz bile acayip güzel yani. Gerçekten gurur duydum sizinle bir kadın olarak.
Benim de size motorunuzun bakımını yapmak
<laughs> Tuna Yamaha'da gördüğünüz gibi lift sayısı da çok fazla. Randevunuzu alıyorsunuz, geliyorsunuz, kaydınızı açıyorlar. Sonra direkt lifte alıyorlar. Hasarla bakım ayrı tarafta tutuluyor. Ustam şimdi yağını mı boşaltıyoruz?
Ustam bir de şey soracağım. Normalde diğer racing makinelerin içinde en çok yağ alan model bu değil mi? R1 yani.
Yani şöyle, burada normalde 4.1 gösteriyor yani koymamız gereken yağ.
Yine fazla diğerlerinden.
Evet, normalden fazla. Biz 4.5 koyuyoruz niye?
Yağ soğutucusu bulunduğu için normal standart makinelere göre bir miktar daha fazla yağ alıyor. Çünkü yağ soğutucusunun da ayrıyeten bir 300-400 milime yakın bir kapasitesi var. Bakım maliyetleri yüksek oluyor yani.
Birazdan görüşeceğiz o maliyetlerle şurada. Gerçekten ilgileniyorsunuz. Aynı zamanda çok kibarsınız. Güzel bilgiler de veriyorsunuz. Vermek zorunda değilsiniz. Çok teşekkür ederim.
Bizim amacımız zaten servis olarak da gördüğünüz gibi diğer servislerden farkımız müşteri her zaman motorunu görebiliyor.
Evet, şurada görünüyor. Çayı kahvesi içilirken görünebiliyor.
Hiçbir şeyimiz gizli saklı değil. Yaptığımız her şeyi gösteriyoruz müşteriye.
Evet, bir de çok samimisiniz.
Tabii ki her zaman öyle.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Ben bu servisten başka servise gitmem. Hocam dediğin gibi yaptım. 6000 deviri geçme dedin. Aynen öyle kullandım.
Ya rodajda aslında şöyle, biz o devri geçmeyin diyoruz ama kesinlikle geçmeyin diye bir şey tabii ki yok. Burada önemli olan motorun silindir aslında rodaj yapılma amacı o. Yatakların da rodajı var tabii de önemli olan silindir ve pistonların birbirine alışması, yani segmanların silindir duvarlarına alışması. Alt devirlerde kullanıyoruz ki motor parçalar daha yeni olduğu için aşınma daha güzel gerçekleşsin.
Evet.
Ve rodajı şehir içinde öneriyoruz. Uzun yolda mesela sabit gidip gelmek.
Onu soracaktım. Ben ikisini de yaptım. Çünkü şehir içinde yapma, hararet yaparsın diyenler de çok oldu.
Şehir içinde şöyle, tabii ki hani sıkı trafiğe girin demiyorum R1 ile çünkü çok fazla ısınır. Fakat hani burada şehir içinden kastımız motorun devri sürekli hareketli olsun.
Evet.
Hani yoksa kimisi şey de yapıyor. Motoru buradan teslim alıp 500 kilometre yol gidiyor. 500 kilometre yol geliyor. Benim rodajım bitti. Bu arada hani 1000 kilometreden sonra hani bakımdan çıkınca direkt 1001. kilometrede 2.99 yap.
Ama usta ben o kadar heveslendim. Buradan çıkınca Kuzey Marmara'ya bağlanacaktım ya.
Maalesef. Çünkü biz burada yağı değiştiriyoruz. Ondan sonra bir 500 kilometre daha kademeli bir şekilde arttırmak gerekiyor devri. Hani 6000 7000'leri geçmeyin diyorduk. 8-9'lara kadar, 10'lara kadar çıkartın motoru.
<laughs> Ya yandık. Ani gaz açabilecek miyim?
Yani ufak ufak başlayabilirsiniz artık.
<laughs> Dostlar duydunuz, 500 kilometremiz varmış.
Motorunuzda şimdi yağ filtresini de değiştireceğim. Ondan sonrasında devam edilecek yağ için yani tam performanslı yağımız var. Tam full sentetik diyoruz. Daha
Tam performanslı olsun, öyle değil mi?
yüksek performanslı kullanıyorsanız, motordan alınabilecek verimi tamamen alıyorsanız, yani normal bir kullanıcı değil de bir tık daha motorun tabiri caizse hakkını vererek kullanıyorsanız daha çok önerdiğimiz bir yağ.
Anladım. Tamamdır o zaman, o tam sentetik olsun. Mesela 1000 kilometreden sonra bir dahaki bakıma 10.000'de gelecekmişim. 10.000 çok uzun bir aralık değil mi? Ben normalde 5000'de bir yapıyorum. Çünkü hep devirli kullanıyorum.
10.000 kilometre zaten şöyle, bu motorun periyodik bakım tablosu 10.000 kilometrede bir gelmenizi istiyor. Hani 10.000'de bir periyodik bakıma gelmesi gerekiyor. Fakat 5000'de ara bakımı biz tavsiye ediyoruz.
Bunu kullanıcıya bildiriyoruz. Yaptırmak zorunda değilsiniz ama yaptırsanız iyi olur. Hani özellikle bu tarz bir motorda çok yüksek süratlere çıkıp çok fazla gaz açıyorsanız motorla 10.000 kilometre çok uzun bir süre oluyor.
Evet. Evet.
Motorun yağı çok fazla kirlenmiş oluyor. Yağ eksiltmeler yaşanabiliyor.
Değil mi?
Çünkü haliyle motorun yağ eksiltmesi için illaki motorda bir problem olmasına gerek yok. Çok yüksek ısılarda yağ artık bir süre sonra buharlaşıp da motorun içinden de ayrılabiliyor.
Evet. Çok motoru zorlarsan sürekli böyle top speed'de top'ta kullanırsın dediğin doğru.
Tabii ki. Tabii ki. Bu tarz kullanımda yağ eksiltmeyecek bir motor yok yani.
Yok, evet evet doğru söylüyorsun. Dostlar görüyorsunuz, hem bilgi alıyorum. Yani hiçbir serviste yok. Önce yağ filtresini yağlıyoruz. Çok iyi ya. Çok iyi. Bunun bir kadının yapması, elinden o işin gelmesi. Ya beni gururlandırıyor. Bilmiyorum size gururlandırmıyor mu dostlar?
Zinciri gevşememiş herhalde.
Evet evet, hiç gevşememiş.
Yani bu da rodajı iyi yapmak.
Hocam senin dediğin gibi yaptım. Bak 6000'de biri geçmedim. Sen ne desen o.
Motor ilk tekrardan gördüğümüz yer burası oluyor. Motorun az çok kullanıcı ne kadar mesela ben rodajı düzgün yaptım dese de motorun halinden az çok anlayabiliyoruz.
Evet. Evet, sen yorumla.
Gördüğümüz kadarıyla motor daha, yani bak en basit örneği egzoz uçların daha kızarmamış bile.
Evet.
Yani bu motoru hiç zorlamadığın manasına geliyor.
Hiç zorlamadım.
Motorun genel olarak temizliği çok iyi durumda.
Teşekkür ederim.
Yani ben daha teslim edeli zaten çok bir zaman da olmadı gerçi. Teslim ettiğim gibi duruyor.
<laughs> 3-4 gün oldu.
Teslim ettiğim gibi duruyor motor yani.
<laughs>
İlerleyen zamanlarda zaten bu motorla videolarını görürüz. 300-300 gitmeye başlar.
Evet. <laughs> Evet, şu anda yağ konuluyor.
Konuluyor falan. Bunların şeyi mesela
Bunlar her geldiğimde bir rutin yani.
kontrol edilmesi gereken şeyler zaten. Bin bakımda da özellikle daha çok kontrol edilmesi gerekiyor. 125 Nm torkla sıkıyoruz bunları. Bakın zaten
Evet.
gevşememiş yani.
Biraz gevşemiş mi ne?
Çok ufak yani.
Çok ufak. O da girdiğimiz kasislerden falan mı oluyor?
Aynen öyle. Buradan bir de yağ bakımı yer. Şu anda 1079'da.
Evet.
Buradan yağ bakımı da zaten kontrol edebiliyorsunuz.
Şimdi ne yapıyoruz ustam?
Şu anda bilgisayara bağlıyoruz. Periyodik bakım olarak gidiyoruz.
Evet.
Dediğim gibi motor anlık bir arızaya geçtiyse vesaire bunların hepsinin kontrolünü yapıp
Ben bir arıza görmedim. Onun dışında da olabiliyor mu arıza?
beyin bazen anlık olarak kaydedip sonra tekrardan kendisi kayıtta kalabiliyor.
<laughs> Aktivasyon için bağlamışlardı.
Yani aktivasyon için PDI yapılması için, aktivasyon yapılması için.
Peki bu bilgisayardan başka nelere bakabiliyor?
Yani her şey, motorun normal orijinal kilometresini görebiliyoruz. Sen kaç kere kontak açtın kapattın onu bile görebiliyoruz. Motor durdurmadan vermiş sadece engine stop. Yani bu da şey, motor bir kere sanırım stop mu etti?
Evet, yanlışlıkla debriyajı fazla saldım.
Tamam, ondan dolayı vermiş. Dediğim gibi geçici bir arıza.
Bir kere.
Burada muhtemel arıza kodlarını görüyoruz.
Bu da vermiş.
Şöyle bir arızanın oluşması için illa senin ekranda arıza ışığının yanmasına gerek yok.
Evet.
Orijinal cihazda biz motorun hafızaya kaydettiği geçici anlık arızaları da görebiliyoruz.
Ve her bakımda bunu yapıyorsunuz.
Tabii periyodik bakımlarda bunlar kontrol ediliyor.
Çok iyi.
Ayrıyeten egzoz takacağım dedin ya, egzoz taktığında biraz karbon ayarını da yükseltiriz motorun. Burada mesela eko bilgilerinde motorun çalışma saatini görebiliyoruz. 12 saat boyunca çalıştırmışsın sen bu motoru.
Evet.
1000 kilometre için normal.
<laughs> Kaç defa açıp kapatmışım?
79 kere kontak açılıp kapanmış.
<laughs> Vay be, kaç defa açılıp kapandığına kadar bakılabiliyor.
Şimdi burada herhangi bir güncelleme var mı yok mu onu kontrol edeceğiz.
Ne güncellemesi?
Şöyle Yamaha bu motoru ürettikten sonra tabii ki sadece üretmiyor. Devamlı geliştirmeye devam ediyor.
Yani bu iPhone sürümü gibi bir şey mi?
Tabii iPhone sürümü gibi diyebiliriz.
<laughs> Şaka gibi.
Motorda muhtemel kullanıcıdan mesela geri dönüşler aldığı zaman hani ben bu motorun gaz tepkisini kötü hissediyorum veya bu motorda başka bir problem gördüğüm gibi kullanıcılardan gelen geri dönüşlere göre Yamaha motorun yazılımını inceliyor. Eğer yazılımda bir hata görürse direkt bizim bu cihazlarımıza, yani orijinal Yamaha diagnostik cihazına güncelleme dosyalarını yolluyor.
Oo.
Biz de buradan bağlanıp bakımlarda vesaire zaten belli aralıklarla güncellemeler geliyor. Onları kontrol ediyoruz, yapılmış mı yapılmamış mı.
Çok iyi.
Senin motoruna muhtemelen sıfır teslim etmeden önce yapılmıştır ama yine de bir kontrol edelim. Fakat Yamaha'da şöyle bir durum var. Motoru ürettikten sonra diyelim ki aradan 10 yıl geçsin, hiç problem değil. Motorda bir sorun tespit ederse bunu geri çağırma başlatıp tekrardan motoru çağırıyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Benim kendi mesela MT-09 SP kullanıyorum ben de 2021 model. Garantisi vesaire yok. Fakat geri çağırmadan ben de sensörümü değiştirip yazılımımı güncelledim.
Çok iyi ya.
Ücretsiz bir şekilde.
Gerçekten %15 falan yükleniyor.
Evet, %100 olacak, onu bekleyeceğiz.
Yani güncelleme gelmiş.
Vermiş o güncelleme gelmiş vermiş.
Ne sıklıkla geliyor?
Ya bir dediği gibi problem gördükçe, görüldükçe falan.
Tamam.
Yamaha zaten bilgisini veriyor.
Zaten bilgisini veriyor, bizi çağırıyorlar. Güzel ya. Çok güzel bir sistem gerçekten. Makina gidiyor. Şimdi ustam birkaç ayar yapacak ona. Çünkü rodajı bitirdik kısmen.
Startı şu anda 8000'de. Stop 15.000'de. 9.5 yapalım.
Tamam.
9.5'da kalsın. Hani 9.5 zaten biraz da senin hata payın olsa 10.000'de falan vites atarsın.
Çok teşekkür ederim. İkiniz de çok güzel ilgilendiniz benimle. Gerçekten çok memnun kaldım. O zaman ben ufaktan gidiyorum. Sağ olun. Kolay gelsin sizlere de. Evet, rodaj bakımında ilk marşımızı attık. Evet, şimdi Tuna Yamaha'dan çıktık. Bütün işlemlerim tamam. Rodajımız yapıldı sayılır.
Akif Usta'yı duydunuz. 500 kilometre daha rodajın var dedi bana. Gördünüz, Tuna Yamaha ekibi çok tatlı insanlar. Ben çok sevdim ya. Ya yemin ediyorum bana böyle ilgili davranıyorlar. Yani kendimi gerçekten değerli bir müşteri gibi hissediyorum. Bak oh be, istediğim gibi gaza basabiliyorum. Yalnız o bilgisayara bağlama işi falan bir tek benim mi dikkatimi çekti? Mesela stop ettiğimi adam görebiliyor. Çok güzel bir şey bu ya. Stop ettiğimi görüyor. <laughs> Debriyajına ilk alışık olmadığım zamanlar evet stop ettirdim. O herkesin başına gelebilecek bir muhabbet yani. Hani adam orada işini yapıyor. Bana isteseler hiç böyle ilgi göstermeyebilirler. Benim sorduğum soruları cevaplamayabilirler. Ama sağ olsunlar çok güzel anlattı. Arkadaş orada ustabaşıymış zaten. Yamaha ekibi gerçekten baştan sona çok iyiler. Mesela bu motorun sürprizini de annem tek başına planlamamış. Onlar da anneme yardımcı olmuşlar. Yani gerçekten mükemmeller. Serviste benim gibi memnuniyet arıyorsanız gerçekten bu servisi tercih edebilirsiniz. Yerleri Kartal'da. Sizlere zaten açıklamada link bırakacağım. Servis randevu yazsanız yeterli oluyor. Bu arada sağ olsunlar servis parasını ödemede vesaire servis ücreti çıktığında yardımcı da oluyorlar ki zaten servis randevuya girdiğinizde orada size atıyorum bakıma mı gireceksiniz, çıkabilecek olabilecek fiyatı size gösteriyor. En azından hazırlıklı bir şekilde gitmiş oluyorsunuz. Mesela bu olay da çok beni mutlu ediyor. Ben bugün ne kadar ödeyebileceğimi, ne kadar masraf çıkacağını, bazen fazla çıkıyor, bazen az çıkıyor. Ama ortalama veriyi veriyor sana. O çok güzel bir şey mesela. Bir de bu arada şöyle bir durum da var. Her motor servisten çıktıktan sonra yıkamaya alınıyor. Motorunuz kirliyse bile tertemiz bir şekilde onu teslim alıyorsunuz. Size kahve içilen yeri vesaire gösteremedim şimdilik, kusura bakmayın. Ama bir dahaki gelişimde göstereceğim. Gerçekten müşteri memnuniyeti vesaire istiyorsanız Tuna Yamaha'yı tercih edebilirsiniz. Ben tercih ettim ve gördüğünüz gibi her şey şeffaf, net, sizlere aktarmaya çalıştım. Daha önce MT-07'yi farklı bayilerin servislerine götürüyordum. Adama merak ettiğim bir şey soruyorum, adam yüzüme bakmıyordu. Yani burası o yüzden bana çok farklı geliyor. Gerçekten sevdim burayı. Sizler için açıklamaya da link bırakacağım. Yamaha motorunuz varsa orada randevu alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlar. Umarım sizleri rodaj hakkında bilgilendirebilmişimdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.